Arkadaşlar merhabalar. Bugün size bu mumların renklerinin ne anlama geldiği hakkında bilgi vereceğim. Şimdi ben mumları şu şekilde ayarladım. Mumlar bize trendlerin geçiş noktalarını söylüyorlar. Yani yeşil mum varsa yükselen trendimiz var demektir. Kırmızı mumumuz varsa düşen trend içerisindeyiz demektir. Sarı mum da geçiş mumları olmuş oluyor. Yani şu şekilde mesela bakın şimdi bu tarafta bir bakın yükselen trendimiz var ve bu yükselen trendimiz şu taraftan gelen bir yükselen trend, hatta bu taraftan gelen diyebilirim. Bakın bu yükselen trendimiz bakın tam buralarda geçiş aşamasına gelmiş, sarı boyamışız. Tekrardan devam etmiş. Bu kendi kendine grafik analiz ediyor zaten. Burasını bakın şurada aşağı kırmış, bu sarı mumdan sonrasında bir düşüş trendi başlamış. Aşağı doğru inmiş. Yani burada trend geçişini bize bildiriyor bunlar. Onun haricinde bakın şu düşüş trendine de bakalım. Bakın şurada bir düşen trendimiz var yine. Şurada bakın düşüş trendimiz var. Bakın bu düşüş trendimiz kırmızı boyanmış hep bunun altındakiler. Tam burada geçiş aşamasında yine sarı gelmiş. Yani geçiş trendi olmuş ve tekrardan yeşile başlamış. Yükselen trend gelmiş. Yine aynı şekilde bakın burada bir yükselen trendimiz var. Şu taraftan alalım. Bakın buradaki yükselen trendimizi yine tam şu geçiş noktasında sarımız gelmiş ve tekrardan aşağı düşüş trendimiz başlamış. Yani bu mumların renkleri bize trendlerin yönlerini göstermiş oluyor. Bunun da yapılma amacı şudur arkadaşlar. Şimdi mesela ben şurasını kapatayım. Şunları da silmiş olayım. Bakın burada mesela atıyorum bir yükselen trend içerisindeyiz. Grafik yani sürekli yukarı çıkmış. Burada para kazanacakken mesela şuradaki kırmızı mumlar bizi şey yapıyor, korkutuyor arkadaşlar. Bu kırmızı mumlar da direktman satmamızı sağlıyorlar. Yani daha büyük miktarda paralar kazanacakken hemen burada erkenden çıkmış oluyoruz. İşte bunları engellemek için ben de direktman bunları renklerini boyadım. Yani direktman yeşil gözüktüğü zaman yukarı, kırmızılar da aşağı inmiş olacak arkadaşlar.